Çünkü aslında manalar çok önemli, değil mi? Yani geleneksel kıyafetlerde özellikle işte bizim saçımızda kaç tane örgü olduğundan elimize yaktığımız kınaya kadar hepsinin bir manası var. O zaman biraz da kıyafetlerin manalarına geçelim. Yani mesela Kırım Tatar geleneksel kıyafetlerinde biz kadife kumaşı, daha sonrasında ipek kumaşı çok fazla görüyoruz. Aynı zamanda renkler görüyoruz. Çok fazla rengarenk kıyafetler görüyoruz. Bunları biraz konuşalım. Aynı zamanda başlıkları konuşalım. Bunların manaları nedir? Erkekler farklı giyiniyor, kadınlar farklı giyiniyor. Buradaki ayrımlar nelerdir?
Evet, o er bir millette var. Bu simvolik malümatı diyelim. Simvolik malümatı er bir insannıñ bugün de biz bir-birimize bakınca biz anlıyoruz, nasıl meslek insan alıyor, nasıl onıñ seviyesi, yani ilâhre. Ve evet, bizde de öyle şey var edi ve meselâ, erkeklerin çağınıñ farqlılıqlarına söylesek, farqlılıqlarını, meselâ, çocuklar çoq böyle, çocukların kıyafeti çoq böyle deñişik değil edi, böyle büyük insanlardan, büyük insanlarğa köre. Çünki aynı, sadece o küçük ölçüleri. Ama böyle detaller, meselâ, genç erkeklerin bu üst urbanıñ ölçüsü biraz qısqa edi. Ama ne qadar insan yaşlayınca, onıñ üst urbası daa çoq uzun, uzunluğu şeye qadar oluyor. Yani cübbesi oluyor, çekmeni oluyor, olarnıñ ölçüleri uzun. Ve genç erkeklerin 40 yaşınacı bıyıkları oluyordı, mıyıklar qırımtatarca, mıyıkları oluyordı ve sakal taşımağa şey, yasak edi diyelim. 40-tan soñra endi sakal şey tutmağa lâzim edi, çünki ama uzun değil. Yaşlayınca onıñ da uzunluğu şey oluyor. Daa nasıl deñişikler? Evet, bu refah seviyeleri de çoq tesir ederdi. Yani zenginler daa çoq böyle zengin bir kumaçlar kullanır edi. Meselâ, kadifeden ceket, da, ceketler. Olar episi çoqusı şarqtan, Osmanlı imperatorlıqtan gelen Taa araplardan gelen neler, urbanın çeşitleri aynı yani. Şalvar olsun, ceket olsun, marka deydiler. Mesela yelek. Yelek o şey, kolsuz bir urbanın çeşidi, değil mi? Kıska. Ve o yelek şeyde de yelek deyler, Gürcistanda da yelek deyler, Balkanlarda da yelek deyler, Türkiyede de yelek deyler, bilmem, İranda deyler, onu daa şey araştırmadım. Yani bizim komşu memleketlerde bu böyle çok benzerli şey, urbanın çeşitleri var idi. Ve kadınlara geçsek, daa çok enteresan, daa çok böyle farklılıklar var idi. Çünkü kadın aslında çok böyle, ne deyim, zayıf bir,
Daa narin bir figür.
Evet, hem de İslam kanunlar boyunca daa çok böyle sınır neleri var idi, kanunları var idi. Ve mesela küçük kızlar başörtüsüz gezer ediler 12 yaşınace. Sadece fes ve çok örmeli saçlar, 19 aslında, şeyde, menbalarda biz okuduk. 19 tane ve lehçelerin farklılıklarına göre, mesela Sudak tarafı var, şark tarafında Kırım'ın ve Kırım'ın adasın, Azov denizde ve orada biz bir yaşlı bir kadından benim müellifdeşim sordu, nasıl respondent, yani böyle malümat alıyordu. Ve o dedi, bizde böyle var idi, balıcık deyen, balık kelimeden gelme, balıcık böyle saç örme üslubu, tarzı ve bir saç örgüsü başka saç örgüsüne böyle bağlayıp, bağlayıp, onun için balıcık şekilde oluyordu. Ve bilmem, böyle neler, duvaçıklar, neler, bant, yani ya da diger bile böyle bir süsleme şeyler bağlar ediler. Ondan sora duvaçıklar taşır ediler fesin arkasından, duvalık der ediler. Böyle dörtgen şeklinde, üçgen şekilde, yani saçını korusun, göz Bölä nazar teymesin, eskidän çok bölä müim annamı var idi. Ve çocukların çok bölä seslemesi dä var idi. Meselä, bölä pullar köksündä var idi. Evet, nelär,
takılar.
Takılar, olar çok şey yapmadılar, ama kemerleri var idi. Herbir kızçıkın, küçük kızın kemeri var idi. Yani o küçük, küçük şeydä, ölçüdä herkezin var idi. Yani biz onu kendimiz uydurmadık. O malümat şeydä, menbalarda yazılmış. Bu seyahatçıların el yazmalarına görä biz esaslanamız. Ve ondan da sora endi kızlar büüyüncä, evet, bölä çağına, nasıl deyim,
Evlenmeyecek yaşa geldiklerinde.
Evet, olar endi 16, 17 yaşında olar evlenir idilär. Yani çok bölä o zamanlar her erdä, evet. <laughs> O zamanlarda o çok natürel idi ve olar endi bölä hafif bir baş örtüsü giyer idilär fesin üstünä ve sokaa çıkarkan olar daa bir bölä şallar gibi bir şeylär, yani ya da bu hafif şeyi, şalını kullanıp bölä çıkarkan erkeklerin gözünä ya da erkeklerin karşı-karşıya bölä şimdiki zamanda gibi sän gelemezsin. Yani erkeklär yaklaşınca sokakın çetinä gidip bölä saklanıp olar geçiyorlar, sora yine devam ediyorlar. Ondan da sora evlenince, kız endi gelin olduğunda birkaç bölä geleneksel şeylär, bölükleri, yani dügünä hazırlaganda, bizdä toy denilir. Toya hazırlanırkan o bir sene şeyindä devamında oluyordu. Toydan da sora daa çok bölä bölükleri var idi. Söz kesim, bilmäm, ne, söz kesim diil, baaşlayınız, şey,
Nişanımız var, kınamız var.
Evet, yok, toydan sora çaagırtu var. Çaagırtu o endi anne, gelinin ve kiyev balanın şeyi, damatının anası babasıylan beraber tanışma, yani bir gece yapıyorlar ve toplaşıp, çünkü bizdä herbir türkiy halklarda gibi şeylär, gelinin ve damatın annesi babası bir-birinin dügündä olmamak gerek. Bizdä ölä edi. Yani eveldä çok memleketlerdä, milletlerdä ölä bir adet, geleneksel var edi. Ve ondan da sora, dügündän sora, dügündä kına şey yapar ediler, kına gecesi olur idi, onu o Türkiyedeki gibi. Ve bu azırlamaklarda burada saçların keser ediler ve onun adı zilif, zilif edi. Ve eskidän orta asırlarda ölä bir baş altun degen bir şey var idi, baş giyimleriniñ çeşitlerinden ve o ziliflik denilen bir süsleme, böyle bir üçgen şeyinde, şekilinde ve ondan da sora böyle pullar asma ve o ziliflerin kapatır edi. Yani o bayramlarda, dügünlerdä böyle bir işte baş giyimi giyilir edi. Ondan da sora bir sene devamında kadın, evli kadın çok böyle süslenmiş, çok böyle güzel tarzında bütün kendi güzel eşyaların giyip yürür edi. Ve ne zaman çocuu peyda olur idi, o çocua da şey, çocuu olsa olmasa bir sene devamında böyle güzel görünüşü gerekti. Ama ondan sora endi bir sade fes giyilirdi, bilmem, sade urba ve böyle süslenmeler, neler endi şey,
bırakıyorlar. Artık yeni gelin olmuyorlar.
<laughs> Evet, evet. Eni gelin şeyi, <laughs> statusu şey alınır idi. Ve gelin için yengeler dä çok yardımcı olar idi. Onun arkadaşları da çok. Onların da tarzları enteresan. Mesela biz bizim kitabımızda gösterdik vizaj. Vizaj o bu kaşların üstündä, manlayında altın boyanen bir şeyler, işaretler yapılır idi. O da çok enteresan, çünkü biz onu böyle var, ölä menbalarda var idi, ama böyle kara kalemli bir resim beyaz kiyatta. Ama bän onu renkli yaptım. Yani nasıl boya görünür şey, cilt üstüne, onu da inceledim. İşte böyle. Ve 40 yaşına kadar Evli kadın endi taşır edi zilif. 40 yaşından soñra bu işaret iptal olurdı ve ondan soñra, çünki onıñ ne zaman çocukları reprodüksiyon nesi zamanında o zilifler kerek edi. Çünki başqa erkekler baqmasın, uzaq. Evet. Amma qadınlar da evden çıqmazdı. Qadınlar sadece evde, o bütün şarq memleketlerde aynı, türk milletlerde aynı. Ve olar eve de girmeye böyle yabancı erkeklere yasak edi. Yani şey, hocası olmasa evde, eşi olmasa yasak. Ve işaretler gösterir ediler, böyle ayaqqapları qapıya baqsa mümkün girmeye, qapıdan aksine olsa, yani şey, qadınnıñ kocası yoq evde, yasak girmeye. Ve soqağa çıqarken qadınlar üstüne ferece, çarşaf kibi böyle baş örtüleri, vucudı saqlayan giyim çeşitlerini qullanır ediler.
Aslında kültürde her şeyin manası var ve hala da yaşatmaya, korumaya tabii ki de devam etmeye çalışıyoruz. Ama maalesef Kırım Tatarların tarihinde birçok mücadele var. Sürgün var yine maalesef. Bu sürgünle beraber tabii ki de kültür etkilendi, etkilenmemesinin bir imkanı yok. Peki değişimler, dönüşümler nasıl oldu? Yani neyi getirebildik, neyi kaybettik, neyi devam ettirmeye çalışıyoruz?
Aslında bu eñ esas maqsadımız edi bu kitapta yapmaya. Bizim kitabımıznıñ adı Qırımtatar kostümü ve onıñ timsal, sahne timsali. Yani sadece sahnede biz şimdi qırımtatar qıyafetini körebiliriz. Ve bayramlar olsa, Qırımda şimdi çoq böyle moda, böyle fesle ya da qırımtatar qıyafetle kelmeye. Amma böyle hakikiy bir tarzda, hakikiy, ne deyim, doğru bir kostümle kelmeye yapmaya, kostümün yapmaya, yaratmaya bilgi yok. Ve bu bilgilerin toplamak için bizler bütün bu bizim tarihimizin inceletip, araştırıp, böyle talil etip, çoqusı 18-nci asırın soñuna ve 19-ncı asırın ve 20-nci asırın başında olan kostümni incelegen soñra biz añladıq, assimilâsyon o zamanları başladı. Ve onıñ kulminasyon noqtası 80-nci senelerin, 20-nci asırın 80-nci senelerde oldu. Çünki ben kendim bir, nasıl deyim, ben nasıl olduğunu kendi gözlerim gördüm, gözlerimle gördüm. Çünki benim bütün çocukluğum geçti sahnenin arkasında. Benim annem, babam şarkıcılar olunca, dayım da rehber edi, bu Haytarma denilen bir dane birim bizim folklorik ekibimiz var edi. Ve benim çok soylarım, ne deyler türkçe, soylarım işte, qorantamızdan, yani insanlarımız çoq o ekipte çalışıyordı. Ve atta benim dedemle benim anneannem cenkten evel olan birinci bizim profesional, onıñ adı yoq edi, qırımtatarlarnıñ ekipleri, yani öyle Qırım, Qırım, Qırım da kelimesi yoq edi, tatar, tatar ekibi, dans ve şarq ekibi adlı bir ekip var edi. Ve benim <clears throat> qarbabam, dedem ve benim anneannem orada çalışır ediler. Ve çoq meşur bir insanlardan. Yani benim bütün sülâlem böyle sanatçı olaraq ben daa çoq onı yaqın biliyorum. Onıñ sorunların, onıñ doğru şeylerin, onıñ problemaların ve 80-nci senelerde ben çocukken, 10-16 yaşına qadar kendim gözlerimle böyle gözüktüm, nasıl geçiyordu. Yani nasıl bozuldu bizim kıyafetimiz. Meselâ, bizim Haytarma ekibimiz Uzbek kontsert filarmonisiniñ teşkilâtında bağlı olğan içün, anda, orada şey, ressamlar, modacı, bu tasarımcılar, olar elbette ki, qırımtatar değildiler. Evet, orada çeşit türlü ekipler var edi. Meselâ, Kore ansambli var edi, çünki orada koreler çoq yaşar edi. Olar da sovet nesindän, arkasından geldiler, davasından. Ve <clears throat> olar, bu ressamlar kendi başlarına nasıl gelincä, olar böyle tarzda yapar ediler. Ve sovet sistemin dä bir böyle bir, ne deyim, harakter çizgisi, mentaliteti var edi. Propaganda yapmak içün çok güzel olsun, çok böyle parlak olsun ve neçündir bütün bizim elbisede aşaada örnek ya da nağış olmazdı. Hiç böyle aşaada, yani tüp nesindä, anterniñ tübünde yok edi hiç bir, kendi anteriniñ özüniñ örnekli kumaşı var edi. O kadar. Ve onıñ içine şeritler, şeritlip böyle şert, bizdä deyler, şertnen süslengen, işte etrafı yapılğan kostümler edi. Ama sovet devrinde böyle süslenmesi daa çok parlak olsun, daa çok bütün sovet cumhuriyetleri, sovet devletiniñ içine olan Özbekistan olsun, Kazakistan olsun, Gürcistan, herkes şimdi aynı sorunu yaşıyor. Ama qırımtatarlar daa sürgün olduğundan daa çok sorunlu, iki, üç defa sorunlu. Ve bizim halkımız da şimdi, bizim milletimiz, biz Haytarma ekibi bir, sadece bir ekip olunca, aynı kostümün işte anlayıp, aynı kostümün hatırlap, onu biliyorlar. Yani endi eskisini nasıl edi, nasıl tarzda edi, onu endi hatırlamıyorlar. Ve ne zaman bizler Kırıma döndük, 90-ıncı senelerdä zaten böyle çok, bilmem, aplikasyon oluyor da, aplikasyon tehniklerdä yapılan anlaşılmayan bir örnekler, yani qırımtatarlara hiç ait olmayan bir örnekler peyda oldu. Çünkü insanlar kendine, kendi başına ne geldi? Birisi Abhaziyada yaşardı, bizim qırımtatarlar Abhaziyada, Krasnodarda, sora Kazakistanda, Özbekistanda, her türlü şey, Uralda yaşar ediler, Tataristanda yaşar ediler. Olar hepsi böyle toplap kendi başlarına nasıl bilgenlerini öyle yaptılar. Hiçbir kimse dä yasak etmedi. Niye? Çünkü 90-ıncı seneler bizdä kuruculuk, inşaatçılık edi.
Sovet devleti dağıldı, herkes geldi parasız, çünkü para da enflâsyon oldu. İşte bir kuruş bile kalmadı bazı insanların. Ve herkes böyle inşaat, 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 işten gelip inşaat yapıyorlar evde. Sora yine sabadan işe. Yani bütün böyle iş, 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 ne çocuklara, ne bir kültüre, ne bir tasile göz, ne bir dile. Dil de çok Kırımda daa çok, Özbekistanda mesela dilimiz çok iyi saklanıyordu. Çünkü özbek dili bize yakın. Ama ne zaman Kırıma gelince etrafımız ruslar, slav milletler. Ve elbette bizim çocuklar, çocuklar diil, bizim anneanneler, neçündir dedelerimiz böyle daa çok ürmet ile yanaşıp ruslara, daa çok rus diline başladılar konuşmaya. Yani her şeyimiz böyle hızlı başladı şey bozulmaya. Ve ne zaman 2000 senesi geldi, biz endi böyle baktık, çok şeyimiz kaybolmuş. Nereden bulsak, nereden arasak, nasıl menbalarda baksak, o zamanlar yok idi. Ve o kitap peyda oldu, ben size söledim, Roslavtseva denilen, o da rus, tatar tilini bilmegen soñ, şey, bütün adları yanlış. Meselâ, ev ciyar, ev, ev ciyar, yani ev süslemek içün nağışlı bir neler, bezler donatır ediler da, eski türk, bütün türk halkları böyle süslenir edi, tablolar neler yok edi, bilmem, kilimler var edi, yine de böyle şeylernen süslenir ediler evleri. Ama o yazdı iciyar, yani başqa çok böyle yanlış şeyleri yazdı. Ve biz çok quvandık, yine de birden, ama okuyunca baktık, çok şey, yanlış şeyler. Niye bizler kendimiz onu yapmıyoruz? Niye başkaları, niye ruslar ya da ukrainler bize yazıp, çok saa olsunlar, evet, çok minnetdarım. Yine de onda da çok güzel şeyler peyda oldu, çünkü oların imkânları var, bizim yok. Yine de ondan soñra biz, ben universitette çalışınca, soñra, ondan soñra da kostümnen çok çalıştım, bu ekiplerin gelin kıyafetlerin yaptım. Ama ben hiç İnsanlara böyle ısrarla olarnı ikna etip olamadım. Böyle yapmamaq gerekir. Bu elbisenin tübünde hiç örnekleri olmaz. Yani bu bizim değil, bu bize ait değil. Bizim kıyafetimiz biraz başqa, o doğru değil. Bizim nağışnen ceketler çoq süslenir edi. Aynı Türkiyedeki kibi, Balkanlarda, Marokkoda, meselâ, araplarda da var edi böyle marka, soñra hırha deyler ona, soñra marka aslında salta marka, marka denilen ceketler Türkiyeden kelmiş. Daa çoq böyle neler Türkiyeden bize kelmiş. Eskiden de böyle ceketler var edi, amma daa çoq Osmanlı imperatorluğınıñ qanunlarına köre böyle, nasıl deyim, devamlı şey yapmaya, meselâ, Rusiye işğal ettikten soñra bile fesleri Türkiyede qanun çıqtı fes giymeye, bize de keldi o, amma o zamanlar Rusiye, nasıl oldı böyle bilmem, yine de fesleri başladılar çoq böyle qullanmaya. Yani o fesler biraz başqa şekilleri var edi ondan önce, amma bu bize Türkiyeden gelen fesler, olarnıñ şekilleri, tarzları biraz, nu, diyelim, denişik oldu.
Tabii, bu alanda, yani aktarım alanında, daha sonrasında korumak alanında, çünkü korumadığımız şeyi aktaramıyoruz. Özellikle genç neslin buna sahip çıkması gerekiyor. Yani birilerinin bu konuda çalışmalar yapması gerekiyor ki biz kültüre aktarabilelim. Umuyoruz ki sizin de bu eseriniz bu alanda bir başlangıç olur geleneksel kıyafetlerle alakalı. Çünkü bu konuda derneklere, daha sonrasında STK'lara çok fazla iş düşüyor. Sizin bu konuda fikriniz var mıdır? Yani ilerisinde de...
Evet, evet, bu çoq doğru söylediñiz. Bu bir başlangıç adım. Çoq böyle biraz qorqup başladım. Yine de şimdi çoq böyle memnün oldum. Benim müellifdeşim de bana çoq destekçi oldı. Çoq böyle onıñ metini daa çoq güzel oldı. Çünki ben yazdım, amma o daa çoq böyle bilim insanı olunca, o daa çoq güzel seviyede, daa canlı yazmıştı. Ve beraberlikte çalıştığımız içün çoq böyle, ne deyim, bir zevk almıştıq.
Ya, ve ondan da soñra, evet, bizler ister edik, kelecekte bu kitaba esaslanıp, bu kitap kılavuz kibi olsa bizim nesilimize, o daa çoq doğru bir yola çıqar da, daa çoq kostümlerimiz doğru olıp ve Romaniya ve Türkiye diasporaların kostümlerini de istiyoruz şey yapmaya, yani türk diline de tercime etmege isteymiz.
İnşallah diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten yani çok fazla bilgi verdiniz bize. Aynı zamanda çok yorduk sizi.
Yo, sağ olun. Ben de sevinlikle söyledim. Çünkü ben ister edim ki herkes bilsin. <laughs>
İnşallah yani biz de bu konuda bir fayda sağlayabiliriz.
Evet, evet. İnşallah. Çoq sağ olun, çoq sağ olun.
Bugün Mayre Lüman'ı ağırladık. Bize Kırım Tatarlarının geleneksel kıyafetleriyle alakalı çok fazla bilgi verdi. Kendisine tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.